Evet, merhaba arkadaşlar. Bakın sorum şu. X kare kosinüs y eksi y kare sinüs x eşittir sıfır denklemi ile verilen eğrinin. Yani bu zamana kadar hep şöyle veriyordum. Y eşittir fi x gibi x'e bağlı veriyordum. Hayır, öyle değilmiş. Bakın y'yi yalnız bırakamıyorum. Hiç uğraşmayacağım yalnız bırakmaya. Nedir? Hemen diyeceğim ki arkadaşım bu kapalı fonksiyon şeklindeymiş. Güzel. Bu eğrinin bu noktadaki teğet ve normal doğru denklemleri. Harika. Teğet doğru denklemi bulmak için ne gerekiyordu arkadaşlar? Teğet doğru denklemini bulmak için bir kere teğetin eğimi, bir de ne gerekiyordu? Nokta. Noktayı vermiş mi zaten? Pi'yi pi bölü iki diye vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla teğetin eğimini bulmam lazım. Teğetin eğimi ne anlama geliyordu? Fonksiyonun, bakın şöyle anlatmıştı aynen Ergün Hoca. Birinci türevi hangi noktada istiyorsa, P noktasında diyorsa P noktası. Yani e, çok kısa şurayı değinmek istiyorum. Hep açık şekilde verildiği zaman fonksiyonlar teğetin eğimini şöyle veriyorduk değil mi? F'in türevi x sıfır diyorduk. Neden? Çünkü x'e göre türettiğin zaman zaten bu fonksiyon, oluşan fonksiyon da x'e göre olacak. Apsisi yazman yeterli ama orada Ergün Hoca şöyle bir önlem almıştı. Arkadaşlar dedi. Bakın ileride anlayacağız. Bunu şöyle göreceğiz. F'in türevinde aslında P noktasındaki değerdir demişti. Neden? Çünkü kapalı fonksiyonda türettiğim zaman içinde hem x hem de y barındıracak arkadaşlar. Göreceğiz. Peki ne yapacağım şimdi? Şunu yapacağım. Demek ki mevzu bahis olan türevse, türevse e gelin kapalı fonksiyonlardan türetelim bunu. Kapalı türetmeyle. Anlıyorum ki burada x var, y'nin içinde de x var. Çarpımın türevi var o zaman. Evet, hemen birincinin türevi, x karenin türevi iki x çarpı ikinci kosinüs y artı birinci çarpı x kare çarpı kosinüs y'nin türevi. Kosinüs y'nin türevi nedir? İçinin türevi, bakın içinin türevi nedir? Y'nin türevidir. Çünkü y'nin içinde x var. Çarpı kosinüsün türevi neydi? Sinüs y'ydi. Ama bir de ne vardı arkadaşlar? Başında eksi vardı. Şöyle eksi yapıyorum. Hemen devam ediyorum. Eksi diyor. Bakın öyle söylüyor. Y'nin içinde x var. Sinüs x'te de x var. Çarpımın türevi. Birincinin türevi iki başa gelir. Ergün Hoca buraları anlattı. Bir tane azalır. Y üzeri bir olur. Çarpı alttaki ikinin altında kalan fonksiyonun türevi, yani y'nin türevi. Birincinin türevini aldım. Çarpı ikinci diyorum. Eksi nereden geliyor? Bakın başındaki eksiden geliyor. Normalde artıdır değil mi? Çarpımın kuralında. Birinciyi aynen yazıyorum. Sinüs x'in türevinin de kosinüs x olduğunu buluyorum. Eşittir neymiş? Sıfırın x'e göre türevi sıfır. Şimdi bu tür sorularda şunu tavsiye ediyorum. Amacımız ne aslında şu. Y'nin türevini bulup y'nin türevini de noktayı yerine koymak ya arkadaşlar. Şimdi Sınav kağıtlarını okurken genelde şunu görürüz. Arkadaş burayı çok güzel alır. Y'nin türevini buradan düzenlerken e, ufacık bir eksi hatası yapar. Bir tane fonksiyonu görmez, unutur. Bakın ondan sonrasındaki eğim yanlış çıkar. Eğim yanlış çıkınca teğet doğru denklemi yanlış olur. Normal doğru denklemi yanlış olur. Ben şöyle anlatırım. Derim ki arkadaşım hiç düzenleme. Tamam, y'nin türevini çekeceğini sen biliyorsun. Aa, güzel. Ama hiç düzenleme. Git aynen bu fonksiyonda bulduğun yerde P noktasını yerine koy. Ondan sonra yaz. Anlaşılıyor mu? Yani işlem hatasını azaltmak için. Yoksa bir önemi yok. Hocam ben hata yapmam diyenler devam etsinler. X yerine pi yazacakmışım. iki çarpı pi, lütfen bakın. Y yerine de pi bölü iki. Kosinüs pi bölü iki ne yaptı o zaman? sıfır. Ha, şurası sıfır getirdi. Gördük herhalde. O zaman eksi x kare diyor. Yani ne oldu? Pi kare oldu. Y'nin türevi oldu. Çarpı sinüs y. Sinüs pi bölü iki nedir? birdir. Güzel. Y'nin türevi geliyor buradan. Eksi iki defa y diyor. Y ne? Pi bölü iki çarpı y'nin türevi var. Sinüs pi bölü iki de birdir. Güzel. Kosinüs pi bölü iki sıfır. Eşittir. Hatta bir dakika. Eksi sıfır diyelim. Bir herkes görsün. Eşittir sıfır oldu. Dolayısıyla buradan neyi çekeceğim şimdi? Y'nin türevini çekeceğim. Peki y'nin türevi nedir diye bakıyorum hemen. Y'nin türevi. Hatta eksi parantezini alalım. Ne kalacak buradan? Buradan pi kare kaldı. Buradan ikiler sadeleşmişti. Artı pi mi oldu arkadaşlar? Şu şekilde oluştu. Umarım yanlış görmüyorumdur. Eşittir. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Sıfır olmuş oldu. Değil mi? Başka bir ifade gözükmüyor. Hemen kontrol ediyorum. Evet, aynen bu şekilde. Dolayısıyla y'nin türevinin, y'nin türevinin ne olduğunu anlıyorum arkadaşlar. sıfır bölü eksi pi kare artı pi'den eksi parantezinde sıfır olduğunu görüyorum. Demek ki teğetin eğimi sıfırmış. Bir yerde de hata varmış arkadaşlar. <laughs> Öyle değil mi? Nerede hata var? Çünkü neden hata var diyorum arkadaşlar. Normal doğru denkleminin ee, oluşmayacak o zaman arkadaşlar. Normal doğru denklem oluşmayacak. Evet, hemen kontrol edelim. Pi kare e, x kare kosinüs y. Bir kere hemen türevi kontrol ediyorum. iki x kosinüs y eksi x kare e, y üssü sinüs y eksi iki defa y y üssü sinüs x eksi y kare kosinüs x eşittir sıfır. Pi'ye pi bölü iki. Yanlış çekmiş de olabilirim soruyu. Hemen kontrol ediyorum. X yerine pi koyuyorduk. Y yerine pi bölü iki. Kosinüs doksan sıfır. Kosinüs doksan sıfır. Doğru mu? Sinüs doksan bir e, eksi pi kare y üssü. Şuradan da gelecek yapı. Eksi iki defa pi bölü iki. Hmm, evet.
Evet, y yanlış çektim arkadaşlar. Hemen bir şunu da kontrol etmek istiyorum. X yerine pi koyuyorum arkadaşlar. Y yerine pi bölü iki. Bakın burası evet sıfır sıfır doğru. Eğrinin üzerinde nokta. O zaman şöyle yapalım. Teğetin sadece teğet olsun arkadaşlar. Normal doğru denklemi olmasın. Eğer bir işlem hatası yapmadıysam arkadaşlar bakın teğetin eğimini sıfır buluyorum. Dolayısıyla teğet doğru denklemi ne olacak arkadaşlar? Y eksi y sıfır. Y sıfır kaç? Pi bölü iki eşittir. Eğim çarpı sıfır çarpı x eksi x sıfır. O da pi. Yani cevap y eşittir pi bölü iki şeklinde oluşacakmış. Bunu görüyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Teğet doğru denklemi bu şekilde oluşuyormuş arkadaşlar. Yani pi bölü y eşittir pi bölü iki ne olmuş oldu arkadaşlar? Ee, şöyle şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. X ve y şeklinde. Bakın gerçekten de e, y eşittir pi bölü iki. E, bunun herhangi bir şekilde bir eğrisi var. Eğrisi var. Şöyle olsun eğri. Nerede? Pi'ye pi bölü ikide. Şurası pi bölü iki olsun. X'i pi olsun şurası arkadaşlar. Şurada teğetmiş arkadaşlar. Şöyle olduğunu farz edin. Tamam mı? Dolayısıyla buradaki oluşacak normal doğru denklemi de nasıl olacak arkadaşlar? Bu noktada bu teğet dedik şu şekilde oluşacak. Yani burada oluşan ee, normal doğru denklemi nedir derse aslında onu da şöyle görebiliriz değil mi? Bakın gerçekten de e, evet hatalı düşünmeyeyim. X eşittir pi doğrusudur arkadaşlar burada. Yani normal doğru denklemini sorduğu zaman da x eşittir pi doğrusu olacak. Yani ne olacak arkadaşlar? Gerçekten de x ekseni ile e, şu e, normal doğrunun normal doğrunun yaptığı açı doksan derece olmuş olacak. Doğru mudur arkadaşlar? Dolayısıyla buradan da e, tanjant doksandan tanjant pi bölü ikiden sinüs pi bölü iki bölü kosinüs pi bölü ikiden görün arkadaşlar bunu. Gerçekten bakın sonsuz gelecek. Yani tanımsız olacak oradaki eğim değeri. Evet, bu şekilde düşünebiliriz. X eşittir pi doğrusu da dediğim gibi herhangi bir şekilde işlem hatası yapmadıysam ne olacak? Normal doğru denkleminin denklemi olmuş olacak arkadaşlar. Umarım anlaşıldı. Bakın şurayı şöyle toparlamış olduk. Ee, hemen diğer sorumla devam edelim arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim. Bakın diğer sorumuz da şöyle. X çarpı sinüs x y eksi y kare eşittir x kare eksi bir ile verilen eğrinin birebir noktasındaki teğet ve normal doğru denklemi diyor. Bakın yine klasik sınav sorusu arkadaşlar. Ne diyor bana? Y'yi yine gizlemiş arkadaşlar. Öyle değil mi? Y'yi yalnız bırakamıyoruz. Kapalı türetmeyi uygulayacağım. Ve bu fonksiyon üzerinden türev alıp birebir noktasındaki teğet ve normal doğru denklemini bulacağım arkadaşlar.
Ee, şöyle yapalım. Bir sonraki videomu bırakayım arkadaşlar bunun çözümünü. Ee, şu kısımda ben de bu soruları yeni çözüyorum. Herhangi bir işlem hatam var mı? Size de yanıltmış olmayayım. Ee, şu soruyu ben tekrar bir kontrol edeyim ben de arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu haldeyken y eşittir pi bölü iki ve bunu dik kesen e, doğru da normal doğrusu da x eşittir pi doğrusu diye gözüküyor arkadaşlar. Evet, diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.